Arkadaşlar bugün sizlerle zıplama e, oyunu gibi bir şey açtık. Onu oynayacağız. Ve yanımda Ejin var.
Evet.
Merhaba Ejin.
Selam.
Hadi gel Ejin. Arkadaşlar biz daha önce biraz oynamıştık ama ben rebirth yaptım.
Başlayalım. Zaten buralar çok kolay.
Çok kolay buralar ama devamında beklememiz gerekecek. Şöyle gördüğünüz gibi altta arkadaşlar.
Hepsinden çok basit. Buralar zaten tam zıplanacak şeyler. Dur Abdullah. Ee, bir de mesela düşme ihtimalimiz yok çünkü zıplamadığım tak. Bunlar kolay yerler.
Evet arkadaşlar, buralar kesinlikle kolay diyecektim. Ve burada arkadaşlar geçtim.
Ve ben çıkamadım.
Arkadaşlar şu anda on altıyı geçemiyorum çünkü
Bir yanıma gelsene, ben geçemiyorum.
ben burada takılı kaldım. Demin geçmiştim.
Aa, oğlum beni geç.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz biraz bekleyelim. Öyle geliyoruz. Merhaba arkadaşlar. E, şu anda geri geldik. Biraz daha en azından geliştik. on dokuza.
Evet ama arkadaşlar ben hala çıkamıyorum.
Arkadaşlar Ejin'e yardım edeyim.
Birbirimize yardım ederek çıkmamız lazım dostum.
Evet.
Hala çıkamadım.
Sen şöyle kafama çık Ejin. Bekle orada. Zıplıyorum, sen de zıpla. Zıpla. Zıplıyorum, zıpla. Heh, tamam oldu. Şimdi sen böyle zıpla. Ama olmadı. Gel zıpla sen. Koy, koy üstünü bana. Zıpla. Oldu. Neyse şöyle bir şeyimizi alalım.
İkimiz de çıkıyoruz bu arada bu şekilde, gel.
Evet. Gel. Arkadaşlar şu anda ikimiz de, evet Ejin şöyle. Aha ben de çıktım.
Abdul da çıkıyor, ben de çıkıyorum. Nasıl oluyor bu?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Ben keşke bir pet açsaydım da arkadaşlar biraz daha. Aa buradan açılmıyormuş ya. Olmadı. Aa çıktın. Ben çıkabiliyorum. Neyse sen çık bir.
What?
Zıpla.
Olmadı. Bir daha.
Bir dakika şöyle. Heh, zıpla. Üstüme atla. Olmadı. Ha, olmuş. Heh, çıktım.
Abdul nasıl? Ya.
Hep.
Bak ben zıplıyorum.
Üstüme çık.
Hadi.
Heh, geldim.
Değil mi?
Ha geçtim.
Ne? Ben niye geçemedim?
Çünkü sen ben, ben bekle dediğimde beklemedin. Aha beni çıkarttın. Şimdi ben çıkamıyorum. Aa çıktım.
Bekle ben yanına geliyorum. Dur.
Arkadaşlar biz yine biraz bekleyelim. Alttaki do-, e, bar biraz daha dolsun, geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen çıktım buradan. Ejin bir Ejin biraz arkada kaldı.
Ben bekle yanına geldim zaten, bir dakika.
Evet, şimdi ben buradan <laughs> geçemiyorum. Aha.
Bir dakika ya.
Aa, bir kız var. Ge- geçmedi. Geçtim.
Çocuk beni yukarıya çıkarttı daha demin.
Aha, bir abla beni yukarı çıkarttı. Şöyle arkadaşlar zıplayalım. Zıplamaya kökleniyorum. Aha, space kırmadan arkadaşlar buradan geçemeyeceğiz herhalde. Abla dur dur tut tut tut. Aha, Emma'nın kafasına çıkarak geçtim. Ve arkadaşlar burayı da geçtim. Tutunarak, tutunarak. Tutunarak geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı geçmeden videoyu bitirmiyorum.
Arkadaşlar ben şu an bir tane çocuk bana geldi.
Tamam, geldi.
Çocuk bana geliyor buraya, tamam mı? Ben çocuğun üstüne biniyorum. Bindi ve beni yere düşürdü. Şu anda. Michael ne olur. Hadi. Neredesin?
Arkadaşlar ben şu anda tam seksen bire geldim.
Üstüne çıkıyorsun.
otuz dokuzuncu stüdyodayım. Stüdyo ne demekse her. Dur, oyunu ben bir arkadaşlar Türkçe alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunu Türkçe'ye aldım. Daha güzel oldu. Ee, kırk saplama. Evet arkadaşlar, şimdi daha anlaşılmaz oldu. En azından stüdyo yazıyordu. Aha, geçtim arkadaşlar.
Abdü sen kaçtasın?
Ben seksen beşinci ay ben seksen beşteyim, kırk birinci stüdyodayım. Yani saplamadayım. kırk birinci saplama.
Ben daha otuz birinci saplamadayım.
Tamam dur, ben geri geri geliyorum. Geldim. Az, burası otuz yediymiş. Sen sandın burayı. otuz beş, otuz üç, otuz iki gel, geldim Ejin. Hadi üstüme çık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yardımlaşma çok güzel.
Lan bir dakika. Ya bir dur.
Ya bir üstüme çıksana.
Ya bir dur çocuk.
Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar. Ejin beş dakika oldu, hadi. Video, ar, video bitişi yapacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı ve like unutmayın.
Ve görüşürüz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.